Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir videoya YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize Bartın'dan kucak dolusu selamlar. Arkadaşlar e, bu, bugün ne yapacağız? Ha, öncelikle şunu söyleyeyim. E, abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, bana umut oluyorsunuz. Beni de çok mutlu etmiş oluyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah böyle abonelerimiz e, hızlı bir şekilde artmaya devam eder. E, şimdi günlük bir vlogla karşınızdayız. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Her zaman gibi ineklerimizi çıkarıp e, kovacağız, yani örüye götüreceğiz. E, ineğimiz pisse onu yıkayacağız. Sonra koyunumuza bakacağız arkadaşlar. Daha sonra tavuklarımızı çıkartacağız. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Sonra çileklerimizi falan sularız diyecektim ama e, bugün Bartın'da serin bir hava var. Hafiften çiseliyor yani. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle karabaşımızın yanına geldik. Karabaşın şöyle ağlıyor gibi görüntüsü var. Oğlum, karnın mı acıktı? Vallahi salınıp gezmek istiyor. Akşam salacağım seni, tamam mı? Ama geleceksin sabah eve. Tamam hadi anlaştık. Birazdan karnını doyuracağım. Hayvanları çıkartalım. Tamam mı oğlum? Şöyle damımıza gidelim arkadaşlar. Vallahi abonelerimiz arttıkça arkadaşlar, e, YouTube'daki ailemiz büyüdükçe insan çok mutlu oluyor. Daha çok hevesleniyor yani. Şöyle bakalım kızım. Ne yapıyorsun? Sarı kızım. Bakalım bugün yatmışsın mı? Ha, bugün de yatmışsın. Tamam, seni bugün de yıkayacağız. Yavaştan şöyle. Nazlı. Ne yapıyorsun kız? He? Hadi kızım. Maşallah kızım, maşallah. kırk bin kere maşallah. Hayır. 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 Aferin. Aferin kızıma.
Arkadaşlar size şöyle göstereyim. İneğimizin buzağısı patarıyor. Şöyle kuyruğunu şaplatmasa. <laughs> Kızım dur. Bak, bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Arkadaşlar ineğimizi yıkadık. Ee, sarı kızımızı. Nazlı kızımızda da e, fazla bir şey yok. Onu yıkamadım. Şöyle evin önünde de biraz otlatıyorum. Burada bayağı bir ot uzamış. Şöyle evimizin önünde arkadaşlar. Ee, Naz, inek biraz su içti ama e, Nazlı düğemize de e, su koyduk da hiç oralı bile olmadı. Çünkü yeşil ot yiyorlar ya arkadaşlar. Yeşil ot yedikleri için su ihtiyacı duymuyorlar pek fazla. Çünkü su ihtiyaçlarını ottan çıkartabiliyorlar. Bugün de hava sıcak değil. Serin arkadaşlar. Hatta bir bayağı bir serin. Dün kısa kolluyla sıcaklıyorduk yani, terliyorduk. Bugün e, valla üzerimde kısa kollu var ama e, kazak giysem yeridir yani. Böyle bir serin hava var. Arkadaşlar bunları yerine koyduktan sonra kuzumuza bakacağız. Yani koyunumuza. Ona daha bakmadık. Hepsine sırayla. Ondan sonra tavuklarımızı çıkartacağız falan derken tavuklarımızı, kazlarımızı çıkartacağız derken e, dün şunu da göstereyim arkadaşlar. E, annemle halı yıkadık biz. Halıları şurada teras var bizim yan tarafta. Oraya asacağız arkadaşlar. Kimisini buraya astık. Kimisini de e, suyu aksın diye dünden oraya koyduk. Çünkü benim iş saatim gelmişti. Anca bitirebildik. Halı, halıyı da arkadaşlar şu ev bizim evin önü beton ya. Orada ot motoruyla, ot motorunun ağzına hani köyde yaşayan arkadaşlarımız bilirler. Şöyle yuvarlak şekilde bir fırça takılıyor. Yani günde nereden baksanız yüz halı yıkasanız yıkarsınız. Yani eskisi gibi eskiden fırçayla böyle süttürüyorduk köyde halılarımızı yıkarken. Ee, şimdi ona hiç gerek kalmadı. Bu ot motorunu çıkarandan Allah razı olsun arkadaşlar. Valla ot motoruna kafasını takıyorsun o şey fırça kafayı yuvarlak arkadaşlar. Ondan sonra deterjanını sepiyorsun. Biraz suyu vuruyorsun. Ondan sonra güzel ot motoruyla bir kere üzerinden geçiyorsun böyle güzelce. Şöyle yaparak güzelce ön-, önden şöyle geçiyorsun arkadaşlar. Ondan sonra bir su tutuyorsun. Bembeyaz çıkmış halı valla. Biz senelerdir boşuna ellerimiz avuçlarımız patlardı ya halı süttürürken.
Yani hayat varmış. Tabii teknoloji ilerledikçe güzel yanları da var. İnsanlara kötü yanları da var arkadaşlar. Maşallah düğemiz alıştı arkadaşlar meraya bakın. Yani bir haftada normale döndü. Maşallahı var. Hadi gidelim bakalım. Hadi. Hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Yürü. Hadi orada işte. Hadi. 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 Hadi kızım. Vallahi yine yıkadık ama inşallah üşümez ya. Gerçi sadece çuvallarını yıkadım ben. Baksanıza Nazlı kızımız da yatmış bokun üstüne. Onu da artık neyse, onu da yarın yıkarız ya. Yarın sabah yıkarız. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz günlük rutin işlerimiz. Ee, hadi, hadi kızım. Hadi. Hadi. Hadi yürü. Hadi kızım. Yürü. Orada otlarsın hadi. Hadi. Nazlı'yı kovmaya gerek yok. O zaten ananın arka, anasının arkasından koşarak geliyor. İşte arkadaşlar ne diyorduk? Günlük yaptığımız işler böyle. Hayvanlarımızı çıkartıyoruz. Sabah babam işe gitmeden önce hayvanlara hayvanlara sağ olsun bakıvermiş beni biraz daha uyusun diye. Çünkü dört on iki vardiyasındayım ya, on iki birde geliyorum arkadaşlar eve. O yüzden o da sabah kalkmış, işe gitmeden bana hayvanlara bakmış. Ee, bana da şimdi hayvanları çıkarıp pisse yıkayıp e, oraya yerine büyümek kaldı arkadaşlar. Bak hadi. Bak. Hadi kızım. Bak. Bak. Hadi. Bak. Ağzını bir. Hadi be. Böyle arkadaşlar inşallah e, bu simenter sürüsünü çoğaltırız arkadaşlar. Önümüzde bir beş on tane inekle gideriz inşallah. Yavaştan. Ya da koyunu mu çoğaltırız bilmiyorum. Ona karar vereceğiz ileride. E, durumumuza göre, tabii maddi duruma göre. E, inek düve bızlarsa onu da satmayı düşünmüyorum arkadaşlar. E, onu da sürüye katmayı şey yapıyorum. Çünkü bak biz ineğimizi sürüye kattık. Üçüncü buzağısını veriyor şimdi. Damdan büyüttük. Bu düğemizi de damdan büyüttük. Bakalım karnındaki hayırlısıyla doğumu yapsın da inşallah sağ salim. Köyde hayat e, bu denli gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde işte. Şikayetçi miyiz? Değiliz. E, aksine mutluyuz. Şimdi arkadaşlar ben inekleri buraya büyüdükten sonra e, ne yapacağım? Eve gideceğim. Koyunumuzu doyuracağım. Koyunumuzun yemini verdikten sonra gideceğim, damı kürüyeceğim. E, damın kemresini falan atacağız işte arkadaşlar. Daha sonra da e, koyunumuzu otlatırız biraz. Evet. Birincisi geçiyor. Evet, Nazlı kızımız. Evet, ikinci geliyor. <laughs> Maşallah tam ineklerin otlama havası arkadaşlar. Hava ha-, hafiften böyle e, çiseliyor böyle yavaştan. E, bir de güneş yok. Koyunumuz da bu havada çok güzel otlar. Yani tam hayvan gütme havası. Neyse daha fazla uzatmayalım. Ben şimdi gideyim koyunumun yemini vermeye. Yoruldum arkadaşlar. Oh. İyi bir yama çıktıktan sonra e, çıtırımızın yanına ulaştık. Arkadaşlar biliyorsunuz e, şu bizim evin üstü, evin yukarısıyla burasının arası biraz var. Fazla yok ama iyi bir yama yani. Neyse şöyle e, çıtırımıza da yemini getirdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Kapısını açalım şöyle. O da sabırsızlanıyor. Değil mi çıtır? Bak nereye çıkmış şimdi, bak bak bak. Bak. Kız. Allah Allah. Arkadaş nerede gezdiğim belli değil be. Çıtırım. Senin suyunu da tazeleyeceğiz şimdilik. Heh, güzel yemini ye. Tamam mı kızım? He? Acıktın mı? Valla otu yarı yiyor suyu, yarı döküyor suyu. Ee, herhalde yapraklarını yiyor suyu diye tahmin ediyorum. Çünkü çoğunu yemiş. <laughs> Tamam mı? Kuzum. İşte sen burada yemini ye. Tamam mı? Ben de aşağıda damı temizleyeyim. Sonra seni otlatmaya geleyim buraya. Tamam mı? Herhalde tamam. Hadi görüşürüz. Hadi ben gidiyorum. Hadi çıtır. Ha, daha ne arıyorsun kızım? Hadi çıtır ben gidiyorum. Tamam mı? Burada bağırmadan dur, tamam mı? Ben şu aşağıları temizleyip geleceğim şimdi. Evet arkadaşlar, e, şimdi sıra geldi dam temizliğine. Şöyle damımızı güzel temizleyelim arkadaşlar. Şöyle her taraf batmış gene. Tarlaya köy işleri bizi bekler. Güzeldir bu işler. <laughs> Arkadaşlar valla bugün ayrı bir enerji var bende. Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Ee, beğenip paylaşırsanız da eşinizle dostunuzla çok çok mutlu olurum. İnşallah e, hızlı bir şekilde abonelerimiz yükselir. Abone olan olmayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar abone olup izlerseniz çok mutlu olurum. Çünkü abone olmak ücretsizdir. Arkadaşlar e, kedimize de halis mulis bir tane köy yumurtası kırdık. Her sabah bir tane yiyor aç karnına. Daha sonra evden kemik bir şey artıyor. Onlardan veriyoruz arkadaşlar. E, yoğurt veriyorum bazen. Minnoş. Vallahi acıkmasa eve geleceği yok bu. Biraz şey. Gidip birkaç gün gelmiyor. Ama bu aralar evde. Herhalde kızana mı gidiyor? Nereye gidiyor bilmiyorum ki. Maşallah. Arkadaşlar tavuklarımızı da çıkardık. E, kazlarımızı da çıkardık. Evde artan yemeklerden e, kuru fasulye varmış, pilav varmış, domates artıkları, e, patates, marul, e, yumurta kabukları falan varmış. Tavuklarımızı ondan döktük arkadaşlar, kazlarımızla beraber. Onlar da güzel güzel yiyorlar. Yani birkaç günlük yeme, evde yenmeyen yemeklerden döktük arkadaşlar. Onlar da maşallah baksana. Buğday versem böyle canlı yemezler. Kedimiz de doymamış, o da buraya gelmiş. Baksanız arkadaşlar. O da bir faydalanmaya pilavdan milavdan bir şeyden. Hadi bakalım. Kazlar, horozlar, tavuklar güzel güzel karnınızı doyurup yiyin. Vallahi bizim bir tane tavuğumuz eksik sanki ya arkadaşlar. Yani burada bir birkaç tane tavuk var. bir, iki, üç, dört tane tavuk var. Bir horoz var. O siyahlardan beş, altı tane vardı ya. Hatta iki tane eksik. Yumurtaya gidip yatsalar yatmazlar. Daha şimdi çıkardık. Ya bir şey kaptı dışarı çıkınca arkadaşlar. Ya da bilmiyorum artık. Neyse. Ha geliyor bak, bir tanesi oradaymış. Geldi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Geldi bak. Nereye gidiyor? Doğru, direkt aceleyle yumurtlamaya gidiyor arkadaşlar. Yumurta ağzına gelmiş. <laughs> Böyle yani arkadaşlar. Şöyle şurada da elma ağacı var. Baksanız arkadaşlar, aynı bir gelin gibi açmış. Şimdi yavaştan şöyle arkadaşlar e, biraz geç çıkardım demem. dokuz buçukta falan çıkardım tavukları da. Buraya yumurtasını bırakmış tavuğumuz. Daha böyle sıcacık.
Şöyle çileklerimizi de göstereyim size. Hepsi mis gibi. Ee, şöyle çiçek de açmaya başladılar. Zaten vardı da yeni yeni çiçekler açmaya başladılar. Ee, hepsi de maşallah çok canlı. O can suyunu verdikten sonra hepsi de hopladı. Ee, bakalım arkadaşlar. İnşallah hayırlısı da buradan kızarmış şekillerini de size göstermek nasip olur. Arkadaşlar şöyle e, dün yıkadığımız halıları böyle yaydık. Şöyle göstereyim. Burada güzel güzel kuruyor, kuruyorlar. Annemle beraber. Şöyle. Ee, şuradan da koyunumuz. Koyunumuz şurada. Onu otlatmaya gideceğiz şimdi. Anne. Ne yaptı?
Hiç halı serdik ya.
Ee, neyi düşünüyorsun hayatı, hayatıyla ilgili?
Çok iyi şeyler. <laughs> Çok memnunum.
<laughs>
<laughs>
Köyde yaşamak gibisi var mı değil mi?
Evet. Ama kedilere bak, tavukları hiç uyudurmuyorlar ki bunlar.
Ee, onlar ben yemedim, yine onların yemine gidiyor. Şimdi orada şey var ya anne.
Ha.
E, pilav falan var ya.
Aha, onu sen gidiyorlar.
Ee, e, onun için gidiyor.
Sen bana pırtı götüre bak, ya denelim yeter bu.
Yakacağız mı sobayı?
Evet, soğuk o. Hadi gel.
Ee, burası da e, bizim üst katımız. Burayı daha tam yaptıramadık ama e, burası banyo arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Valla bu bu kalebudurları çok beğendik biz. Burası da e, tuvaletimiz. Buralarda normal odamız arkadaşlar. E, geçen sene yaptırdık arkadaşlar. Geçen sene biz yaptırdığımızda e, çimentonun tanesi e, yedi buçuk liraydı biz burayı yaptırırken. yedi yedi buçuk lira. E, geçen gün iki gün önce çimento aldım. otuz dört lira olmuş. E, daha her şeye zam gelmiş arkadaşlar. E, bu camımızı da böyle büyük yaptırdık. Oturma yerinin camını arkadaşlar. Şurası da şöyle şu tarafa bakıyor. Böyle yaptırdık yani. Eğer bu sene yaptırmaya kalksak arkadaşlar imkanı yok. Hani e, bu paralara biz burayı yaptıramayız. Zaten yaptıramayız. Hiç yaptıramazdık. Şuradan da bahçemiz. E, damımız, samanlığımız. Bakalım yavaş yavaş yaptıracağız arkadaşlar ya. Şu an biraz borcumuz var. Bu şeyden dolayı evin üst katından dolayı bayağı bir borca girdik. E, bunu da bakalım her şey yoluna girince e, yavaştan yaptıracağız. Zaten şu an çok da sıkılmış olsan içinde oturabilecek halde. E, neyi kaldı? Mutfak dolabı, laminat parke. Bir de kapılar kaldı. Başka da bir şey kalmadı arkadaşlar. Çünkü biz elektriğin her şeyini taktırdık buranın. Evet arkadaşlar halı, halımızı falan yaydık. Ee, bir de size evin içini tanıtmak istedim. Onu da gösterdim arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. <coughs> Kusura bakmayın yama çıktığı için biraz soluk soluğa kaldım. Ee, şimdi sıra koyunumuza geldi arkadaşlar. Sabah biliyorsunuz baktık. Yemini falan verdik. Bayağı da burayı maşallah otunu kazımış ya. Çıtır. Aferin kız sana. Şimdi arkadaşlar çıtırımızı da biraz çıkartalım. O da biraz otlasın. Ona da biraz çobanlık yapalım. Değil mi kızım? He?
Abi sen beni hep unutuyorsun de ya. Ben çıtırımı kızımı unutur muyum ya? Heh. Evet arkadaşlar bugün e, sabah da söylediğim gibi hava kapalı. Böyle çok hafiften böyle çiteliyor. E, mont giyecektim ama montumu giymedim. Keşke buraya çıkarken giyseydim de. Neyse üşüyünce aşağı iner giyerim. Evde uzak değil. Vallahi arkadaşlar koyunumuzu çok da bir yere götürmeye gerek yok. Bildiğiniz gibi zaten bu e, ahırımızın etrafı otla dolu arkadaşlar. Şöyle de böllü. E, ama şu yukarılarda inek teli var. Normal dikenli tel var. Şöyle şu küçük gözlü telimizden olmadığı için e, koyunumuzu burada bekliyoruz arkadaşlar. Hem belli olmaz köpek gelir bir şey gelir diye. Yani belli olmaz yani. Bizim buranın köpekleri koyuna falan alışkın değil. Allah muhafaza parçalayıverirler. Ondan sonra burası böllü ama buranın etrafı böllü. Buraya köpek bir şey giremez arkadaşlar. E, onu buranın önünde bırakıyoruz. Hani şu burada takılıyor böyle içeri giriyor çıkıyor. Suyu, yemi her şey önünde var. Yine otunu falan koyuyoruz oyalansın diye. Burada da güzel güzel otluyor. Arkadaşlar biraz önce bu arada abonelerime bak baktım. Ee, en son seksen birdi. seksen bir kişi olmuşuk. Ee, çok teşekkür ediyorum. Bir tane kardeşimiz var. O şeyden gelmiş. E, Köyboy kanalından gelmiş. Ee, ona da çok teşekkür ediyorum. Ümit kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Ee, abone olup beğeni yapan herkese Allah razı olsun arkadaşlar. Desteklerinizi benden esirgemediğiniz için çok sağ olun. Vallahi e, çok insan böyle var ya daha çok hevesleniyor böyle. Videolara daha çok ağırlık veriyor. Hani e, nasıl söylesem böyle tabii aile büyüdükçe genişledikçe e, bereketi de bol olur arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. İnşallah bakalım. E, sizlere elimden geldiği kadar köy hayatını dolu dolu yaşatmaya çalışacağım. E, tabii bundan sonra şu an Ramazan'da oruçluyuz arkadaşlar. Ramazan'ın son günleri e, olduğu için e, tabii burada çayımızı demleriz, yemeğimizi yaparız arkadaşlar. E, daha güzel görüntüler, daha güzel videolar bizlerle olur yani sizlerle olur arkadaşlar. Onu da buradan belirtmiş olayım. İnşallah daha güzel e, videolar gelecek. Yani arkadaşlar siz takipte kalın, abone olun, e, beğeni yapın, bir de yorum yaparsanız e, beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Onu da size buradan söylemek istedim. Her abone benim için yeni bir umut. Hani insan böyle var ya nasıl ya YouTube stüdyoyu açarken arkadaşlar böyle acayip heyecanlı oluyorum. Kaç kişi olmuşuz, e, bakalım nasıl gidiyor diye böyle aşırı şekilde böyle bir heyecan yapıyorum. Vallahi bu açıp baktığımda da baktım bugün seksen bir abone olmuşuk arkadaşlar. Şimdi daha yeni baktım işte. Videoyu biraz önce durdurduktan sonra. İnsan böyle var ya e, çok mutlu oluyor yani anlatılmaz yaşanır. E, tabii bu böyle kanal açıp da ben gibi böyle yeni başlayan arkadaşlarımız vardır. E, eminim onlar da aynı benle, benle aynı duyguyu yaşarlar.
Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hiçbir zaman doğallığımızı bozmadan aynen bu şekilde devam edeceğiz. Ee, kocaman bir aile olacağız. Yani ne diyeyim? <laughs> Güzel olacak inşallah. Maşallah koyunumuz da pıt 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 pıt. Atlıyor arkadaşlar. <clears throat> Koyunum çıtır. Tavuklarımız da şöyle şurada yayılıma çıkıyorlar arkadaşlar. Onlar da orada otluyorlar. Vallahi yerimiz çok iyi Allah'a şükür ya. Böyle bol yeşillikli, her taraf <laughs> böldük biz babamla. Geçen sene, iki seneden beri sağa solu bölmek, oraya tavuk yapıyoruz. Biliyorsunuz daha önce benim e, tavuğum vardı bir üç yüz adet. Ondan sonra sekiz yüz adete çıktık arkadaşlar. Daha sonra yumurtayı satamadık. Farklı farklı şeyler oldu. O işi bırakmak zorunda kaldık. Ee, öyle yaptığımız için <clears throat> her şeyde vardır bir hayır. En azından denemedik demeyiz arkadaşlar. Şimdi e, koyunumuzda iki tane ineğimizle devam ediyoruz. İneğimiz de e, koyunumuz bızlacı arkadaşlar. Yani en azından aldığımız yer öyle söyledi. Ve kendini de biraz biraz belli ediyor. Ben pek anlamıyorum ama koyundan. Yavaş yavaş anlayacağız artık. E, ineğimizin de ayın altısında günü bitiyor arkadaşlar. Mayıs'ın altısında günü bitiyor. İnşallah ondan da sağlıklı bir şekilde güzel bir buzağı alacağız. Bakalım her şeyin hayırlısı. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olup like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Arkadaşlar daha güzel köy videoları bizlerle beraber olacak. Bizden ayrılmayın. İnşallah hepimiz kocaman bir aile olacağız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.